Arkadaşlar merhaba. on ikinci sınıf polinomlar konusunu işliyorduk. Bugün de polinom, polinom konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. X eksi bir çarpı px'in eşitliğini vermiş. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden elde edilen kalanını soruyor. İlk önce n'i bulmamız gerekiyor, tepesi n'i. Ne yapacağız? X eksi biri sıfıra eşitleyeceğiz. X eşittir bir yazacağız her gördüğümüz yere. bir yazdığımız zaman karşı taraf sıfır olacak. bir yazdım, iki üzeri n artı bir olacak. bir yazdım, bir üzeri n eksi on beş olacak. Biliyorsunuz ki birin her kuvveti birdir arkadaşlar. Burası komple eksi on altıdır. Karşıya attığımızda on altı olur. iki üzeri n artı bir on altı ise n buradan bana üç gelir. Şimdi ne yapacağız? Gideceğiz bu polinomda n gördüğümüz yere üç yazacağız. X eksi bir çarpı px. iki x çarpı n gördüğüm yere üç yazarsam dört olur. Eksi x üzeri üç eksi on beş olacak. Peki kimi soruyor? X eksi iki ile bölümünden kalanı x eksi ikiyi sıfıra eşitledik. X eşittir ikide yani p iki istiyor bizden arkadaşlar. Bütün denklemde x gördüğüm yere iki yazarsam bir olur. P iki olur. iki yazdım. dört üzeri dört oldu. ikinin kübü eksi on beş oldu. Cevap bize buradan iki yüz otuz üç gelir diyeceğiz. X eksi bir çarpı px'i vermiş arkadaşlar. Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalanı soruyor. Bu tip soruları çok çözmüştük. İlk, ilk önce içerideki bilinmeyeni bulacağız. Peki nasıl? Burayı sıfır yaparak hangi değer sıfır yapar? bir değeri. biri koyduğumuz zaman sıfır olur. bir eksi iki artı a artı dört geldi. A bize buradan kim geldi arkadaşlar? Eksi üç geldi deriz. Gidip yerine yazarız gençler. Yerine yazdığım zaman x eksi bir çarpı px'in x küp eksi iki x kare eksi üç x artı dört olduğunu görürüm. Px'i bulabilmemiz için bu denklemi x eksi bire bölmemiz gerekiyor. Hep beraber yazıp bölelim. Ve bölüm benim px'imi verecek. X küpü yok etmek için x kare ile genişlettim. X küp eksi x kare farkını aldım. Yukarıdan eksi x kare artı üç x artı dört geldi. Eksi x'e genişlettim. Eksi x kare artı x geldi. Eksi dört x artı dört oldu. En son kimle arkadaşlar çarpacağım burayı? Eksi dört ile çarpacağım.
Çünkü hep en sağ yok ediyorduk. Kalan sıfır. Kalan sıfır olduğuna göre doğru bir bölme yapmışız. O zaman bizim px'imiz kimmiş arkadaşlar? X kare eksi x eksi dört. Kim ile bölümünden kalanı soruyor dikkat ederseniz. X eksi bir ile bölümünden kalanı soruyor. X eksi bir eşittir sıfır. Yani x eşittir kimi soruyor? biri soruyor. P biri soruyor. Giderim bütün denklemde x gördüğüm yere bir yazarsam kalanı bulmuş olurum. Kalan da kimdir arkadaşlar? Eksi dörttür deriz. Gene bir eşitlik vermiş bize. Birinci dereceden px polinomunun diyor x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Dikkat arkadaşlar, x eksi ikiyi sıfır eşitleyeceğiz. X eşittir iki de kimi istiyor? P iki istiyor. Peki px polinomu nasıl bir polinommuş? Birinci dereceden bir polinommuş. O zaman px eşittir ax artı b yazdım. İlk önce px üzeri dördü bulacağım. A çarpı x üzeri dört artı b. Sonra px kareyi bulup bunu kimle çarpacağım? iki x kare ile çarpacağım arkadaşlar. O da ax kare artı b olacak. Ve bunu iki x kare ile çarpacağım. Çarptığım zaman iki a x üzeri dört artı iki b x kare olacak. Peki ne istiyor gençler bizden? Bu ifadeden bu ifadeyi çıkarmamızı, yani bundan bunu çıkarmamızı istiyor. Çıkartalım. Ax üzeri dördüm var artı b var. Artı iki a x üzeri, a, pardon, çıkartacağımız için orası ne olacak gençler? Eksi olacak. Eksi iki a, iki a x üzeri dört eksi iki b x kare olacak ve karşıda bu denkleme eşit olması gerekiyor. Şimdi dikkat arkadaşlar, x üzeri dördün katsayısına bakalım. Burası eksi üç. Burada a eksi iki a var. Yani eksi a eksi üç ise a bize buradan kim gelecek? üç gelecek. Sabit b bir, sabit b eksi bir. B de buradan eksi bir gelecek gençler bize. O zaman benim px polinomum kimmiş? üç x eksi birmiş. Benden istediği kimdi? P iki idi. X gördüğüm yere iki yazarsam cevap kim gelir? beş gelir deriz. Gene bir px polinomu vermiş. Px polinomunun x eksi a eksi b ile tam bölündüğünü söylüyor. B'nin a cinsinden eşitini istiyor. Yani x eksi a eksi b'yi sıfır eşitlediğimizde x gördüğümüz her yere a artı b yazacağız. A artı b yazdığımız zaman çıkan sonucu sıfır eşitleyeceğiz. Çünkü ne yapıyormuş arkadaşlar? Tam böldüğünü belirtiyor. O zaman yazalım. Diyelim ki bu, bunun sonucu sıfıra eşit olacak. X gördüğüm her yere a artı b yazarsam. Yazdım. A artı b eksi a çarpı a artı b eksi b eksi A artı B. Düzenlediğinizde A'lar gitti. Burada da B'ler gitti. B çarpı A kaldı. Burada eksi A ve eksi B kaldı. Sonuç kime eşit oldu arkadaşlar? Sıfıra. B'nin A türünden eşitini istiyorsa B'yi yalnız bırakmak için A'yı karşıya attım. B parantezine attım. Ve B dediğim A bölü A eksi bir geldi. Cevap kimdir? Bursa'dır deriz. Bir Px polinomu vermiş. Bu polinomun derecesinin iki olduğunu söylüyor arkadaşlar bize. Polinom belli mi değil. Px polinomu o zaman ax kare artı bx artı c formatında olacak. X eksi birde kalanının bir olduğunu söylüyor. Yani P biri kimmiş? birmiş. X'te kalanın üç olduğunu söylüyor. X'i sıfıra eşitlersen P sıfırda kimmiş? üçmüş. X artı birde de kalanının dört olduğunu söylüyor. Yani P eksi birde de kimmiş? dörtmüş. Biliyorsunuz bunları sıfıra eşitliyorduk. Gidip yerine yazıyorduk. Onlar da çıkan neyi verecek bana? Kalanları. iki adet P eksi istiyor. Arkadaşlar teker teker bulacağız. İlk önce x yerine sıfır yazdığımız zaman üç dediğimiz kim burada? C değeridir. Şimdi teker teker biri yazıp bire, eksi biri yazıp dörde eşitleyeceğiz. biri yazdığım zaman A artı B artı üç bire eşit. A artı B eksi ikiye eşit. Elime gelen denklem bu. Eksi biri yazdığım zaman A eksi B artı üç dörde eşit. A eksi B kim gelecek? bir gelecek. Elime iki denklem geliyor. İki bilinmeyenli denklem. Gençler taraf tarafa topladığınız zaman B'ler birbirini götürecek. Ve iki A eksi bire eşit olacak. A kim gelecek? Eksi bir bölü iki. Gidip istediğim herhangi bir denklemde A gördüğüm yere eksi bir bölü iki yazarsam B de eksi üç bölü iki gelecek ve ben Px polinomunun katsayılarını bulmuş olacağım. Kimdir? Eksi bir bölü iki x kare eksi üç bölü iki x artı üç olarak bulmuşum. Ama soru benden kimi istiyor? iki adet Px'i istiyor. Yani denklemi ne yapacağım gençler? iki ile çarpacağım. Gelen cevap eksi x kare eksi üç x artı altı olacak. Cevap kimdir? Ceyhan'dır deriz. Px baş katsayısı iki olan üçüncü dereceden bir polinommuş. sıfır, P sıfır ve P birde sıfırmış. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Px'imin katsayısı iki baş katsayısı. üç tane denklem yazacağım. Dikkat edin, x eşittir sıfırda sıfır veriyor. Yani bir köküm x. X eşittir birde kalan sıfır. Bu x eksi biri sıfıra eşitleyip x eşittir bir olmuş. O zaman diğer köküm x eksi bir.
Eksi birde sekizi verdiğine göre arkadaşlar ax artı b formatında olacak. X artı b diyeceğim. Peki neden ax artı b demedim? Gençler baş katsayısını iki olarak vermiş. Hepsinin çarpıldığı zaman, bütün x'leri çarpıldığı zaman ikiyi vermesi lazım. O yüzden ax'in katsayısını kim almalıyım? bir almalıyım. Çünkü soruda baş katsayısının iki olduğunu bize vermiş. Şimdi ne yapacağım? Eksi bir eşittir sekiz ne? Gidip yerine yazdığım zaman b'nin değerini bulacağım gençler. B buradan kim gelecekse gidip yerine yazacağım. Sonra da bana sorduğu P üçün değerini bulacağım. Şimdi eksi bir yazıyorum her yere. iki çarpı eksi bir çarpı eksi iki çarpı eksi bir artı b'nin sekiz olduğunu söylüyor. Dikkat edin. dört çarpı eksi bir artı b sekizdir. O zaman burası iki olacak. B'de kim gelmek zorunda? üç gelmek zorunda. Peki Px polinomunu daha net gördüm. iki çarpı x çarpı x eksi bir çarpı x artı b, yani kim? X artı üç. Gideceğim x gördüm her yeri üç yazacağım. üç yazmamı istemiş çünkü. Bana buradan cevap ne gelir gençler? yetmiş iki gelir deriz. Px polinomunu vermiş. üç x artı yedi artı iki tane p eksi x olmak üzere diyor. Bana P üçün kim olduğunu söyle diyor. X gördüğüm her yere üç yazarım. P üç eşittir. on altı, üç yazınca dokuz artı yediden on altı, iki tane P eksi üç geldi. Bana üç, P üç lazım ama P eksi üç geldi. Eksi üçü yok etmek için bu sefer denklemde x gördüğüm yere P eksi üç yazarım. Eksi üç yazdığım zaman burası bana eksi iki geldi. Buradan da elime iki tane P üç geldi. Arkadaşlar P eksi üç yok edeceğim. Nasıl yok edeceğim dikkat ederseniz. E, karşılıklı eşitlik olduğu zaman sadece katını almam yeterli. Katını alıp taraf tarafa aldığım, topladığım zaman birbiriyle karşıda oldukları için yan yana geldiklerinde nötrleyecekler. O zaman dikkat edelim. Buradan yazalım hatta görün. iki p eksi üç artı p üç gelecek bu taraftan. on altı eksi dörtten on iki. iki tane p eksi üç. dört tane de p üç gelecek elime. P eksi üçler yan yana geleceği için birbirini götürdü. Attım karşıya, eksi üç tane P üç on ikidir. Bir tanesi ne yapar gençler? Eksi dört yapar deriz. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden bölüm ax kalan ikidir. Hemen yazalım. Px polinomu eşittir. X eksi ikiye bölmüşüm. Bölüm ax kalan kim gelmiş arkadaşlar? iki gelmiş. Ax polinomunda x eksi üçe bölmüşüm. Bölümün belli değil, bx yazabilirim. Ah, bölümün belliymiş, pardon, bx. Kalanım da kimmiş? üçmüş.
Px'in x kare eksi beş x artı altı ile bölümünden kalanını istiyor. Bu tip soruları çok çözmüştük. Ne yapıyoruz? Gidip burada yerine yazıyoruz ve tek bir türe dönüştürüyoruz. Yani x eksi iki duruyor. Ax gördüğüm yere x eksi üç çarpı bx artı kim yazacağım arkadaşlar? üç yazacağım ve sonuna tabii ki de artı ikisini yazmayı unutmayacağız. Teker teker dağıttığım zaman elime x eksi iki çarpı x eksi üç bx artı üç x eksi altı artı ikiden üç x eksi dört gelecek. Arkadaşlar Px polinomun bu. Dikkat ederseniz x kare eksi beş x artı altıyı çarpanlara ayırdığınız zaman çarpanlar bx'in yanındakiler. Yani burayı kalansız bölecek. E buranın da derecesi yetmeyeceği için otomatikman kalan kim olmak zorunda? üç x eksi dört olmak zorunda. Px, Px artı birin Px artı iki artı x'e eşit olduğunu söylemiş. P yirmi ikiden P ikiyi çıkarmış, eksi yüz on bulmuş. P birden P yirmiye kadar olan sayıların toplamını istiyor. Arkadaşlar polinomlar aynı ifadeler biliyorsunuz ki. Hepsini yan yana getirelim fonksiyonlarda da yaptığımız gibi. X karşıda kalsın ve başlayalım değer vermeye. X eşittir bir ile başlıyoruz gençler. P bir, P iki, eksi P üçün kime eşit olduğunu biliyorum, bire. X eşittir iki ile devam ediyoruz gençler. P iki, P üç, eksi P dört olduğunu görüyoruz, ikiye eşit. X eşittir üç dedim. P üç, P dört, eksi P beş kime eşit? üçe diye gidiyor. En son kim arkadaşlar? P yirmiyi istediği için, P yirmiye kadar istediği için x eşittir yirmiye kadar yazdık. Ve kim gelecek? P yirmi, P yirmi bir, eksi P yirmi iki. Kime eşit olacak? yirmiye. Arkadaşlar hepsini topladığımız zaman dikkat ederseniz bunlar hep birbirlerini ne yapacak bu şekilde? Çapraz çapraz götürecekler. Geriye istenen P birden P yirmiye kadar istenen değer artı P iki ile eksi P yirmi iki kalacak. Ve bu da kime eşit? birden yirmiye kadar olan sayıların toplamına eşit. O da kim? yirmi çarpı yirmi bir bölü ikiye eşit. Peki P yirmi iki eksi P ikinin eksi yüz on olduğunu mu söylemiş? Tam zıt işaretlisi. O yüzden burası ne olacak arkadaşlar? Artı yüz on olacak. E, sadeleştirdiğimde karşı tarafta iki yüz on olur arkadaşlar. E, benden istenen kim o zaman? P birden P yirmiye kadar olan sayıların toplamı yüz onu karşıya atarsak kim gelecek? yüz gelecek deriz.
üç p x ve p eksi x'in bu ifadeye eşit olduğunu söylüyor. X eksi bir ile bölümünden kalanını soruyor arkadaşlar. Ne yapacağız? X eksi biri sıfıra eşitleyeceğiz. X eşittir birdeki kalanını soruyor diyeceğiz. Gideceğiz hangi polinomda px artı birde istediği için. Burada biri yerine yazacağız. Yani bizden istediği kim? P ikinin değeri. O zaman bütün polinomda x gördüğüm yere iki yazacağım. üç tane P iki var. P eksi iki var. ikiyi yazdığım zaman kime eşit olacak arkadaşlar? dokuza. Fakat p eksi ikiyi yok etmek istiyorum. O yüzden de x gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşlar? Eksi iki yazacağım bu sefer. üç tane p eksi iki artı p iki. Bu sefer eksi iki yazdığım zaman karşı taraf ne gelecek arkadaşlar? yirmi bir gelecek. E bana p ikiyi sorduğu için p eksi iki yok edeceğim. Ne yapacağım? Buraya eksi üç ile genişletip taraf tarafa toplayacağım. Çünkü katsayılarını eşitlemem gerekiyor. Taraf tarafa topladığımda bunlar birbirini götürecek. Eksi dokuz p ikiden p ikiye eklediğim zaman eksi sekiz p iki yapacak. Eksi yirmi yedi artı yirmi bir daha eksi altı yapacak. P iki bana buradan arkadaşlar üç bölü dört gelir diyeceğiz. Px polinomu vermiş. X artı üç ile bölümünden kalan eksi yediymiş. Yani x artı üçü sıfıra eşitledim. X eşittir eksi üçte. Yani p eksi üçte kalan kimmiş arkadaşlar? Eksi yediymiş. X eksi iki ile bölümünden diyor hangi polinom kalansız olur? Arkadaşlar x eksi ikiyi sıfıra eşitlediğimizde x eşittir iki yazdığımız zaman sonucun sıfır vermesini istiyor. Cevap Bursa. Neden Bursa? Eğer her yere iki yazarsanız dikkat ederseniz buradan elinize p eksi üç artı yedi gelecek. E, p eksi üçün eksi yedi olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Kalansız bir bölme yapmış olacağız. Px polinomunun diyor x eksi beş ile bölümünden kalan sekiz. Hemen yazalım gençler. Bir px polinomu var. X eksi beşe bölmüşüm. Bölüm bx kalan sekiz. X kare eksi x eksi yirmi ile bölümünden de kalanın üç x eksi m olduğunu söylüyor. Aynı polinomu bu sefer x kare eksi x eksi yirmiye böldük arkadaşlar dikkat ederseniz. Bir tabii ki de bölümüm var. Kalan kim? üç x eksi m'miş. Şimdi diyor px polinomunun x artı dört ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Arkadaşlar dikkat ederseniz P beşte kalanın sekiz geldiğini biliyorum. Bana kimi soruyor? P eksi dörtte kalanın kim olduğunu soruyor. Giderim x gördüğüm yere beş yazarsam burası komple silinir. beş yazdım. on beş eksi m'in sekize eşit olduğunu söylerim. M bana buradan kim gelir? yedi gelir. İlk önce m'imi bulurum. Şimdi benim ana px polinomum x kare eksi x eksi yirmi çarpı Ax artı üç x eksi ne olduğunu görürüm? yedi. Şimdi kimi soruyor? P eksi dördün kim olduğunu soruyor. E, x yerine eksi dört yazdığınız zaman gene burası sıfırlanır arkadaşlar. Eksi dördü yazdığımız zaman kalanın kim olduğunu görürüz. Eksi on dokuz olduğunu görürüz. Px polinomunu vermiş. X artı Px artı üç polinomunun x artı dört ile bölümünden kalanı soruyor. Ne yapacağız? X artı dördü sıfıra eşitleyeceğiz. X gördüğümüz yere eksi dört yazacağız. Hangi polinomda? Bu polinomda. Yazdığım zaman benden istediği kim arkadaşlar? P eksi birin sonucunu istiyor demektir. Gideceğim bu denklemde de x gördüğüm her yere eksi bir yazacağım. Eksi birin kübü eksi bir, eksi birin karesi bir, eksi dört, eksi beş artı yedi. Cevap buradan ne gelecek? Eksi üç gelecek. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.